Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizlere zeytinyağlı fasulye yemeği yapacağım. Öncelikle fasulyemi tanıtayım. Fasulye ne kadar taze olursa yemeği o kadar çabuk pişer ve daha lezzetli olur. Zeytinyağlı fasulye için diyorum. Ve delsiz, teli olmayacak. Çok çabuk pişen cinsten arkadaşlar. Bu biraz dolmuş. Fasulyelerimi tek tek kırıyorum. Böyle. Böyle olacak. Bu yemeğin lezzetini soğan ve domates veriyor. Bir de bahçeden olunca harika bir lezzet oluyor. Ocağımın altını yaktım. Tencerem kızdı. Sıvı yağını ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar ekledim. Yağım kızdı. Şimdi soğanları ekliyorum. Pembeleşinceye kadar kavuracağım. Ara ara karıştıracağım yanmasınlar diye.
Diğer taraftan kavrulurken ben de domateslerimi doğruyorum. Ben bir tane de yarım yeşil domates doğruyorum ona. Çünkü bu ona çok lezzet veriyor arkadaşlar. Yeşil domatesleri ben yemekte kullanıyorum. Olgunlaşmamış domatesleri bazı yemeklerde harika oluyor, yakışıyor yani. Ortalama 3 orta boy domates doğradım. Kapağını kapatıyorum. Evet. Şimdi buna salçasını ekleyeceğim. Yarım kaşıktan az fazla salça ekliyorum. Benim yemeğim 8 kişilik. Bunu da iyice yediriyorum ona salçayı. Bu aşamada yıkadığım fasulyeleri ekliyorum arkadaşlar. İyice karıştırıyorum.
Bir su bardağı kaynamış su ekliyorum ona. Azıcık kavrulacak arkadaşlar. Ondan sonra suyunu kararlayacağım. 5 dakika böyle pişecek ama kontrol edin, yanmaz. Evet, şimdi suyunu, her şeyini ayarlayabiliriz. Bu kıvamı alacak. Kaynamış su ekliyorum ona. Tuzunu ekliyorum. Tuzunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da şeker ekliyorum. Pişmeye bırakıyorum. Ara ara kontrol edeceğim. Önemli olan yemeğin suyunun kıvamı arkadaşlar. Kıvam alınca pişmiş oluyor. Ben biraz daha su ekledim ona arkadaşlar. Yemeğim pişti arkadaşlar. Şimdi servis yapıyorum. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Yiyenlere afiyet olsun, yapıp yiyenlere. Bana destek olmak için ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğendiğiniz videolarıma like atarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Yemeğin suyu hafif kıvamlı olacak.